Bandırmaspor'a geçelim. Bandırmaspor bu sezon yine çok sayıda transfer yaptı. Dün akşam da Giresun'da Erzurumspor'la 1-1 berabere kaldı.
İzledim maçı, evet.
İzlemişsindir.
İzledim.
Nasıl değerlendirdin maçı ve Bandırmaspor'un transfer politikası hakkında ne düşünüyorsun?
Ya, ilk maçla belki çok sağlıklı yorumlar yapılamaz ama ilk maç itibariyle rakiple değerlendirdiğim zaman, yani rakibin
Gücüyle.
gücü, oyun formasyonuyla falan değerlendirdiğim zaman çok farklı da kazanılması gereken bir maçtı. Zaten sen de izlemişsin maçı.
Evet.
Maçın büyük bölümünde rakip sahada geçti oyun. Ama Bandırmaspor'da çok yetenekli yapılan bir sürü transfer vardı. Çok yetenekli değil, hiç yetenekli bir oyuncu görmedim. Yani oyunun şeklini değiştirecek, oyuna ağırlığını koyacak. Bu kadar transfere rağmen öyle bir oyuncu görmedim. Oyun formasyonu sağlıklı değildi. Hiç önlem alınmamış ölü toplara. İki tane gol yenildi. Birisi Allah'tan VAR'dan döndü.
VAR'dan döndü.
Ve ben şunu kabul etmiyorum. Son 1-0 öndeyken bir takımın oyunun 2-1'e dönmesi burada teknik sorun var demektir. Yani bütün adamların bizim sahaya gelecek halleri yok. Öyle bir güçleri yok. Zaten iki savunma oyuncularının dışında 6-7 tanesi PAF takımında oynayan oyuncular Erzurumspor'da. Düşme adaylarından biri. Yani kazanmamız, çok rahat kazanmamız gereken bir maçta 2 puanı kaybettik. Ama her şeye rağmen Bandırmaspor bu gruptan zaten düşmesi mümkün değil.
Söz konusu olmaz.
Yani mümkün değil.
Evet.
Düşmek istese bile düşemez. O kadar kötü takımlar var ki. Ya daha önce de söyledim belki sana. Çok kötü bir lig burası. Yani o kadar çok kalitesiz, transferi kapalı, o kadar çok takım var ki.
Kalitesiz diyorsun.
Bandırmaspor'un şampiyon olması da mümkün. Yine daha önce konuştuk ama Bandırmaspor'un şampiyon olması Bandırmaspor'a felaket getirir. Akhisar'ın, Karabük'ün, Eskişehir'in durumuna düşeriz. Bandırmaspor öncelikle bu lige demir atmalı. Bu ligi artık bu ligin sağlam takımlarından biri olmalı. Ve akademisini, altyapısını, kendi üretimini sağladıktan sonra Süper Lig için yola çıkmalı. Süper Lig için o zaman oynamalı. Henüz Bandırma için çok erken. Bandırma bugün Süper Lig'i kaldıramaz. Ekonomik olarak bir kere kaldıramaz. Tesis olarak kaldıramaz. Hiçbir açıdan kaldıramaz.
Yani daha önce de konuştuk. 4 sene önce kupayı alan Akhisar bugün yok. Balıkesir Süper Lig'e çıktı. Hala onun borçlarını ödeyemedi, bitiremedi.
Yüküme düştü.
Ve bir de ayrıca tabii eleştirilmesi gereken konu şu. Ya bu ligde bu futbolculara bu kadar para verilmez. Ya bu çılgınlık ya. Bu nasıl verilir? Yani bu yazık günah ya. Ya bu halkın parası. Kendi cebinden veriyorsa diyeceğim bir şey yok da. Ya bu paralar verilir mi ya? 5 milyon, 6 milyon, 10 milyon. Bu lig çok kalitesiz bir lig. Şu Erzurumspor'u seyrettikten sonra iddia ediyorum, ikinci ligin derli toplu takımların tamamı Erzurumspor'dan çok daha iyi. İkinci ligde ben sana 10 tane takım sayarım, Erzurumspor'dan iyi. Ve Erzurumspor gibi bu ligde en az 7-8 tane daha takım var. O yüzden Bandırmaspor her halükarda çok beğenmememe rağmen oyun formasyonunu falan yine de ligi ilk 5 içinde bitirir.
Bitirebiliyor diyorsun.
Bitirir.
Süleyman, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ ol değerlendirmelerin için.
Ne demek abi, ben teşekkür ederim.
Evet. Evet değerli izleyenler, köşe yazarı ve eski futbolculardan Sayın Süleyman Takunyacıoğlu ile birlikteydik. Hoşça kalın.